Hoppala! Selamun aleyküm gençler. Merhabalar efendim, merhabalar. Ne yapıyorsunuz bakalım ya? Samimiyet büyük gitti oğlum bu sefer. Vay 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 vay. Abi artık profesyonellik biraz şey, samimiyet gidecek. Samimiyet gidecek. Anladın mı? Samimiyet gidecek. Olay bu kadar. Samimiyet gitti. Ulan şakasız bu arada bir şey söyleyeyim mi? Metropol İstanbul'un o story'i attım ya. Biraz üzüldüm bak, açık söyleyeyim. Sonra dedim ki baba artık yeni ev, yeni macera ya. Yeni ev, yeni samimiyet <laughs> oğlum ya. Oğlum manyak manyak konuşmaya ağlatacaksın şurada, durun ya. Sauna mı var arkada? Oğlum bak şu konuda rahatlayabilirsiniz. Evin içinde sauna, asansör yok. Bak bu konuda rahatlayabilirsiniz. Bu konuda rahatlayabilirsiniz. Yani bir o çekilebilir burada. Aynen o yok. Onlar yok hocam. İyisiniz o yönde. Arka plan, arka bahçe. Burası evin içine dahil olan bir bahçe. Ben de anlamadım nasıl bir mimar bir şey yapmışlar ama çok güzel bir yer orası. Zaten salon yayınları yapabilsek orada yapacağız. Orası güzel olacak. Ev vlogu ne zaman gelir? Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi ev hala yeni yeni şeyler geliyor ama ev vlogu çekeceğim. Onu söyleyeyim. Arka plan harbi beğendiniz mi lan chat? Nasıl olmuş? Arkadaki Witcher'a bak. Asiktir. Harbi beğendiniz mi? Güzel. Çok iyi. Paketi diyenler ben anladım onları. Yakaladım beyler. Kıskanmayın beyler. Tablo yamuk mu? Ya onu değiştireceğiz onu zaten. Tablocu adamı şimdi sikeceğim belasını onu bak. Yayında başına küfür ediyoruz ediyoruz da. Vallahi bak. Onu alıcı yakalayacaktım bir tablocu bizi rezil etti ya. Kıskandık lan mı? Oğlum niye kıskanıyorsunuz ya? Allah size daha çoğunu versin ya. Niye kıskanıyorsunuz babacım ya? Yanağına ne oldu? Abi bugün berbere gittim. Bulamadım, tamam mı? Adam akıllı bir yer. Dedim bir tane bir gittim. Adam buraya jilet attı amına koyayım. Şuraya bak. Sanki dayak yemişim gibi ya. Vallahi dayak yemiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Dayak falan yemedim yani. Bana kimse dayak atamaz, öyle söyleyeyim yani. Ev vlogu dediğim gibi 2-3 haftayı bulur gelmesi. Çünkü eve hala yeni bir şeyler geliyor. Benim oda bile hala dağınık. Arkadaşlar evi genel olarak su yaptı. Onu da söyleyeyim de.
Yok hayır, dayak yemem dedim.
Ben böyle şakalara gelemem. Twitter'a atarım yani.
Belli oluyor mu burası?
Oluyor. Niye dövdün beni? Ben sana dedim ki o kolyeyi taşıyacağım dedim.
Ben sana o fondöteni açmadım.
Ha bir de yayın öncesi artık makyaj yapıyorum chat. Bak bundan sonra burada böyle oğlum. Burada makyaj o ne?
Daha güzel mi?
Böyle daha mı güzel duruyor? Oğlum çok teşekkür ederim 50 abonelik vermişsiniz. Çok ihtiyacım var. İnanılmaz bir paraya ihtiyacım var. Yani çok fenayım chat.